Ruhum mu ateş yoksa o gözler mi alevden Bilmem bu yanarda ne biçim korla tutuştu Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden sen istedin ondan bu gönül tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse Ay sekte edip çehrene yerlerde sürünse Her şey silinip kayboluyorken nazarımdan Yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse Ey sen ki kül beni onmaz yakışınla Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince Rüzgarlara attım Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım Gözler ki birer parçasıdır de ilahım Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın Kırşanlı silahınla gönül mülkü düzelsin Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla hüzünden Hasret sana ey yirmi yılın taze baharı Vaslınla da dinmez yine bağrımdaki ağrı Dinmez gönülün tapmanın aşkın sesidir bu Dinmez ebedi özleyişin bestesidir bu Hasret çekerek uğruna ölmekte kolaydı Görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler Tek bendeki volkanları zündürse denizler Hala yaşıyor gizlenerek ruhum kesmeye elden seni bir perde olurdum Toprak gibi her çiğnediğin yerde olurdum Mehtaplım gülsün tanrıyı kıskandırıyordur En isli şiirden de örülmez bu güzellik Yaklaşması güç senden uzaklaşması zordur Kalbin işidir gözle görülmez bu güzellik